D S Cray.
Tekrar kalk ve gel buraya, dön bak bana. Lagash burada, Tekno, C S No, hepsi palavra. Üç günlük dünyada yaşıyoruz yalanla. Beş kuruş etmez adamlarla. Zor zamanında kaçanlarla. Kafa bulmak için hap atanlarla. İş olmaz oğlum, ayıl önce kadavra. Ayılacaksın ve de bayılacaksın. Lagash'ın rüzgarına kapılacaksın. Duymadığın beat'e kafa sallayacaksın. Kaçışın yok, kaçamayacaksın. Kaçışın yok benden, her köşe benim. Chivas Label Daniels çözmez oğlum özlemi. Bundan sonra her tek başıma kaldığım zaman yazarım duvarlara kahpeliğini. Şimdi tekrar dinle ve beat'e ayak uydur. En güzel hikayede insanlığını unuttun. Sen bu kalbi kuruttun ve de diri bedenim toprakla buluştun. Devam et. Bundan sonra değişmez Lagash, daha vazgeçmez asla dert etmez. Bir gün düşersem güç yetmez, dert etme. Bundan sonrası Kasımpaşa ama nereden aşağı gerisi de palavra. Bundan sonra ne yaparsam hepsi kazaya. Olduğum bir avcı, avım belli yoktur tacı. Şimdi tekrar dinleyeceksin ama geçmeyeceksin. Anlamadığın sözler için sözlü çevireceksin. Tekrar ettiğim sözlere biat edeceksin. Beat susacak, benimle yüzleşeceksin. Şimdi tekrar başlıyor Lagash son verse için. Kaldım yavaş, tek rakibim kendim olmasam eklerdim B P M yavaş yavaş. Bu şarkı bir cinayet çünkü var üstünde esaret. Sizin gibi veklerin kanına girmez oğlum Lagash. Fucking külfet, terk et artık. Bırak burayı, Lagash oldu bir deprem fayı. Bitti artık şarkının sonu. Sizin gibi veklere ne demeli ayı.